Hikaye şöyle başlar. Bir gün Napolyon kompleksi olan bir adam Cinderella kompleksi olan bir kadınla evlenir ve Peter Pan sendromlu bir çocukları dünyaya gelir. Ve hikaye şöyle devam eder. Napolyon, dürtüselliğin vermiş olduğu yetkiyle bu karmaşık ilişkinin en başından itibaren kendini karşı konulmaz bir kral ilan eder. Cinderella çocukluktan itibaren ona dayatılan öğretilerle örselenmiş benliğini daha da kabul ederek iyice içine siner. Peter Pan ise büyümenin ne demek olduğunu asla öğrenemez. Ve hikaye şöyle biter. Napolyon bencilliğinin, Cinderella benliksizliğinin, Peter Pan kimliksizliğinin kurbanı olur. Ve maalesef mutlu bir sonları olamaz. Oldukça bilindik ve hazinli bir son oldu, öyle değil mi? Gelin başka bir boyutta alternatif başka bir hikaye yazalım kahramanlarımıza. Ne dersiniz? Bir zamanlar Napolyon kompleksi taşıyan bir adam Cinderella kompleksi ile lanetlenmiş bir kadınla evlendi. Bu tuhaf çiftin ardından Peter Pan sendromuyla doğmuş bir çocukları dünyaya geldi. Hikayemizde tanışıp bir araya gelen bu kişiler farklı komplekslerin karışımı sayesinde bize oldukça ilginç ve gizemli bir hikayenin başlangıcını işaret ediyor sanırım. Napolyon, dürtüsel lider karakteriyle kendini egemen bir kral gibi görüyor ve herkesi töhmet altında bırakarak yönetmeye çalışıyordu. Cinderella çocukluktan itibaren ona dayatılan rolleri kabullenmeye devam edip içindeki gerçek potansiyeli keşfedebilmek adına sürekli bir şans arıyordu. Peter Pan ise büyümenin öğretilen kurallarına hiç uymadan çocukluğunu sonsuza kadar korumaya çalışıyordu. Bu üç farklı karakter tuhaf bir şekilde bir arada olmanın başka bir yolu olabileceğini hiç akıllarına getirmiyordu. Napolyon kontrolcü ve bencil doğasıyla Cinderella'yı ve Peter Pan'ı daha da baskı altına almaya çalışıyor, baskı arttıkça diğerlerindeki çekiniklik de arttıkça artıyordu. Ancak Cinderella bir gün içindeki gücü fark etmeye ve kendi kimliğini gizliden gizliye yeniden inşa etmeye başladı. Peter Pan ise büyümeye karşı çıkmak yerine yetişkinlikle ilgili yeni şeyler öğrenmeye. Bu durum önceleri Napolyon'u çileden çıkarıyor, diktatör ve baskıcı eğilimlerini yüksek perdeden ve öfkeyle uygulamasına sebep oluyordu. Fakat günün birinde tahtı küçük ama kendine hayran bu adam gece gördüğü dehşetli bir rüyadan kanter içinde uyanıp kendini sorgulamaya başladı. Ve nihayet hikaye şöyle sonlanır. Bu üç önceden kendini bilmez karakter birbirine destek olmaya karar verdiler. Napolyon egosundan vazgeçti ve liderlik yerine işbirliğine yönelik bir yol buldu. Cinderella kendine güvenmeyi öğrendi ve kendi hikayesini yazmaya karar verdi. Peter Pan ise çocukluğunu unutmadan yetişkinlikte de yeni maceralar yaşayabileceğini düşünmeye başladı.
Ve hikaye farklı kompleksleri olan bu insanların birlikte büyüdükçe daha sağlam ve mutlu bir şekilde yaşadıkları bir sona evrildi. Ve artık maalesef demek yerine neden olmasın diyebiliyorlardı. Peki bir alternatif üçüncü hikayeye ne dersiniz? Hazırsanız başlıyorum. Çılgın bir bilim adamı olan ve çoğunlukla yaşamını başarıya ve mükemmelliğe adamış bir adamla başlasın bu kez hikayemiz. Bu adam bodrum katında geçirdiği on yıl boyunca yeni bir icat üzerinde inatla çalışıyordu. Bu icat insanların zamanda yolculuk yapabilecekleri bir makineydi. Hayatında icat edeceği bu makineden daha fazla değer verdiği hiçbir şeyi yoktu. Zaten başkasına ayıracak vakti de yoktu. Bir gün bu bilim adamı zaman makinesinin ilk prototipini tamamlamayı başardı. Ancak bu makine sadece geçmişe değil, aynı zamanda alternatif gerçekliklere de yolculuk yapabilme yeteneğine sahipti. Ve bundan sonra kendini kendisinin en iyi ve en mutlu olduğu varyasyonunun olduğu yeri bulmaya adadı. Önce yaşadığı büyüklenme kompleksini daha iyi anlayıp görebilmek için Napolyon dönemine bir yolculukla başladı. Gerçi kendisi onun kadar kısa ve tıknaz değildi ama nedense kendini uzun yıllar onunla özdeşleştirmişti. Bu da ona sert ve büyüklenmeci bir kişilik kazandırmıştı. Gel gelelim içten içe daha iyi ve müşfik olmayı hep istemişti. Gerçek Napolyon'u gördüğünde bu kişilikten bir an önce kurtulması gerektiğini anladı. Oradan ayrılıp en iyi versiyonunu çocukken hep annesinin anlattığı ve hep mutlulukla hatırladığı masallar diyarına geçmek istedi. Çocukken en sevdiği masallardan biri de Peter Pan olduğu için zaman makinesinin rotasını Neverland diyarına çevirdi. Burada çocuklar hiç büyümüyor, hep mutlu ve huzurlu bir şekilde oyunlar oynuyordu. En azından aklında kalan bunlardı. Fakat adaya vardığında hiç de çocukken hayallerinde kaldığı gibi bir yerle karşılaşmadı. Evet, Neverland'de bir sürü çocuk vardı, var olmasına ama hepsi oyun oynamak yerine bir taşın üstüne oturmuş arpacık kumrusu gibi düşünüyordu. Önce şaşırdı ama meraklı gözlerin onu görmesiyle yanlarına gidip bildiği hikayeyi ve onların neden böyle üzgün olduğunu sordu. Onlar da artık çocuk kalmak istemediklerini, büyüyüp daha başka sorumluluklar almayı istediklerini söyledi. Daha önce çocuk kalmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu düşünen kahramanımız aslında yetişkin olmanın da en az çocuk olmak kadar önemli olduğunu anladı. Oradan düşünceli bir şekilde ayrılan bilim adamımız bu kez rotasını evine çevireceği sırada birdenbire ayağa kaydı ve eli zaman makinesinin rota hesap pusulasına çarparak bir bal kabağının yanında hüngür hüngür ağlayan bir kızın yanına ışınlandı. Kız şaşkın ve korkmuş bir şekilde geri adım attı. Adam korkma derken hala eliyle yere düşerken vurduğu kafasını tutuyordu.
Merak etme, ben sana zarar vermek isteyen biri değilim. Ben bir zaman gezgincisiyim. Kendi versiyonumun en iyisini bulmak için diyar diyar seyahat ediyorum. O yüzden korkmana gerek yok. Söylesene, sen kimsin? Diyerek elini başından çekip kıza doğru uzattı. Kız çekinerek de olsa kendi elini uzatmadan adını söyledi. Şey, ben, benim adım Kül Kedisi diyerek ürkek bir sesle Kül Kedisi demek dedi sessiz bir şekilde içinden bir kere daha tekrar ederek adam. Yani, yani sen Cinderella'sın. Kız şaşırmış ve sen nereden biliyorsun bu ismi der gibi bakmaya başlamıştı adama. Hikayeyi daha önceden bilen kahramanımız üzgün ve gözü yaşlı Cinderella'ya yardım etmek istediğini, bu gece her ne pahasına olursa olsun o baloya gideceğini sözünü vermişti. Ancak Cinderella, bakın bayım, yardımınıza ihtiyacım yok. Hem siz bana nasıl yardım edebilirsiniz ki? Ben kendime bu kadar güvenmez, bu kadar çekingenken bana kimse yardım edemez. Of diyerek inleyen bir sesle iç çekip tekrar ağlamaya başladı. Adam, bak böyle olması senin suçun değil. Lütfen biraz kendini önemse, kendine güven biraz diyerek onu yatıştırmaya çalıştı. Cinderella, böyle olmasının hepsi benim suçum. Hatta daha bile fazla olması gerekiyordu diyerek lanet üstüne lanet okumaya devam ediyordu. Karşısındaki kişiye bir türlü söz geçiremeyeceğini anlayan adam Cinderella'yı bal kabağıyla yalnız bırakarak evine, kendi zamanına geri döndü. Artık anlamıştı. En iyi versiyonu şimdi de yaşadığı kendisinden başkası olamazdı. Ve onu düzeltmek, iyi bir insan olmasını sağlamak sadece kendi elindeydi. Bunu başarmak için önce icat ettiği zaman makinesini parçalara ayırdı. Sonra bodrumundan çıkıp bir nefes meydanına gitmek için ceketini alıp yola koyuldu.